Merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bir'den aldığım Kiwi marka damacana standlı su pompasının kutu açılımını ve kısa incelemesini yapacağız. Öncelikle kutu üzerine bir bakalım. Kiwi bin iki yüz mAh batarya, beş damacanaya kadar diyor. Şarj edilebilir. Şöyle yanlarını gösterelim. Arkası da aynı şekilde. İki rengi var. Kutudan siyah veya beyaz çıkabiliyor. Şöyle bir açalım arkadaşlar. İçerisinden çıkanlara bir bakalım. Şöyle bir kitapçık var. Açarsak bayağı geniş. Türkçe bilgileri de var arkadaşlar. Türkçe bölümü şöyle. Şurada Türkçe. Bu kadar. Bunu şöyle kenara bırakalım. Kutuda başka bir şey kalmadı. Şöyle bir U S B kablo var arkadaşlar. Eski sistem kablosu. Onu da şöyle bıraktık. Bir parça bu şekilde. Bir parça da bu şekilde iki krom parçası var. Bir de şu şekilde silikon hortumu var arkadaşlar. Bunları da bıraktık. Daha sonra kendi standı arkadaşlar. Şöyle yandan falan gösterelim. Şarj yeri burada. Arkası bu şekilde. Su bağlantısını buraya yapacağız. Bağlantı için burada bir aparatımız var. Şöyle bıraktık. Şimdi nasıl takacağız? Öncelikle şu küçük parçayı şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bu arada ürün şarjlı geliyor. Direkt bastığınızda çalışıyor. Ben biraz kullandığım için ufak bir su kalmış içinde. Daha sonra diğer parçayı üzerine takıyoruz. İki parçadan oluşuyor. Şu altı iyice bastırırsanız buradan su kaçağı olabiliyor. Şarj kablosu ve kutuyu şey kenara kaldırıyorum şöyle kitapçığı. Tam görünmemiş ama taktım. Şöyle iki parçayı taktık arkadaşlar. Birleştirdik yerine. Şurayı biraz e, sert bastırırsak su kaçağı olmuştu ilk başta gevşek olunca. Hortumun içinden şöyle de bir parça çıkıyor. Bunu tahminimce hortumun uç kısmına, damacana içine girecek kısma koyuyoruz. Şimdi bu hortumu da arkadaşlar iki şekil takma imkanımız var. Dilerseniz direkt böyle takabilirsiniz. Bir böyle takayım ben, deneyelim.
Ya bu ne için? Diyelim ki bunu böyle taktık. Sonra şu şekil beş litrelik bir şişeye standı bunun üzerine veya damacanaya koymak için direkt hani üstüne direkt koyacaksanız böyle takarsınız arkadaşlar. Suyu içine attığınızda hortum beş litrelik şişenin dibine kadar rahat gidiyor. Şöyle gösterelim. Taktık. Standımız bu şekilde. Bu biraz şöyle yere indireyim. Şöyle aldık arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi şöyle direkt şişeye veya damacana bırakacaksanız bu şekilde koyabiliyorsunuz. Buradan bir bakalım nasıl su veriyor. Şimdi hortumumuz içinde bastık düğmeye. Direkt su geliyor arkadaşlar. Bunu şöyle bıraktığımızda biraz sıçratıyor sağa sola. Yani bak bayağı şöyle yakın tutmak gerekiyor. Yoksa bayağı bir etrafa su sıçratıyor arkadaşlar. Bu biraz. <clears throat> Şimdi diğeri, ben bu şekilde kullanmayacağım. İçinde su olmasa da bu arada çalışıyor arkadaşlar. Hava atıyor. Temizliyor içini şu şekilde. Yani aldığınızda e, aldığınız yerde basıp çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Suya gerek kalmadan. Şimdi benim kullanma şeklim şöyle göstereyim. Şu parçayı çıkarıyoruz. Parçayı takıyorum arkadaşlar şöyle. Bu yalnız bu silikon koku şey silikon boru koku yaptı arkadaşlar. Kokusuz diyor ama bizi bayağı bir rahatsız etti. Bunu biraz işte bir gündür falan suda, deterjanlı suda beklettik. Biraz şu an kokusu gitti gibi. Tekrar deneyeceğim. Şöyle bunu buraya takıyoruz şu şekilde. Hortumun yeri de zaten iki tarafa da istediğiniz tarafa ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunu şöyle düz bir zemine bırakıp oradan kullanmak için bunu bir de ben şöyle beş litrelik şişeyi bir delik açtım. Buradan atıp hani kapağı açıkken su, toz falan herhangi bir şey içine girmesin diye şöyle atacağım. Şu an su biraz eksik. Yani bu şekilde bir yere sabitleyip de kullanabilirsiniz. Siyah rengi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak. Şöyle.
Tam damacana ağzına tam oturuyor. Güzelce sağlam bir şekilde oluyor. Damacana içinde hortum buraya kadar iniyor. Yani dibe yakın direkt koyunca. Hangisi hoşunuza giderse bu şekilde alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar.